Ha, hala uyuyor. Ben bugün yaz kursuna gitmek istemiyorum. O yüzden birkaç planım var. Ay of, çok ateşim var, çok. Ha? Şimdi ben bu termometreyi kaynatacağım. Sonra da ateşim yüksek gözükecek. <laughs> Hoppa. İşte oldu. Ateşim 39. <laughs>
Hı? Alt Girl, hala uyuyor musun? Hani sen LOL bebeği hazırlayacaktın. Ben de onu kursa götürecektim. Ay doğru ya. Unutmuşum. Tamam neyse neyse. Sen git elini yüzünü yıka, ben hallederim. Hadi uyan bakalım LOL bebek. Hadi bakalım. Hadi kursa gideceksin.
Ay çok hastayım. Çok kötü hissediyorum kendimi.
<gasps> Yüzü kıpkırmızı. Herhalde ateşi var. Hı? Termometreyi getirebilir misin acaba? Ay ne oldu, hastalanmış mı? Bilmiyorum ki, şimdi bakacağız. Ateşi 39 derece.
Plan işe yarıyor. Ben onun ateş düşürücü şurubunu getireyim.
Tamam, ben de ateşin düşmesi için üstündekileri çıkartayım.
Ay hiç gerek yok. O şurubun tadı iğrenç.
Hı? Ama ateşin düşmesi için o şurubu içmen gerekiyor.
Hı? Yüzündeki renge ne kadar çok benziyor, değil mi?
Aa, o mu? O şey ya. Aa, ben yastıkta, yatakta boyama yapmıştım da o yüzden.
Bu arada sen ayaklandın şöyle bir. Bence ateşini ölçelim.
Tamam. Termometre umarım hala sıcaktır.
Ateşin düşmüş. Termometre de soğumuş zaten.
Ne? Nasıl ya? Ay başım dönüyor.
Ay Asela, yakala yakala. Merak etme, tuttum tuttum canım. Ne kadar başı döndüyse artık. Hı? Boya mı o elindeki? Ta kendisi.
Söyledim ya sana dün yatakta boya yaptım diye.
Herhalde yüzünü de boyamışsın. Boya geçti çünkü. Anlaşılan birileri kursa gitmemek için numara yapmış.
Ya ne bileyim işte, böyle ilk gün olunca gitmek istememiştim.
Ama orada çok eğleneceksin. Ve bir sürü yeni arkadaşın olacak.
Oyunda oynayacak mıyız peki onlarla?
Tabii ki. Hem de bir sürü oyun oynayacaksın.
Tamam, ben çantamı hazırlayıp hemen geliyorum.
Çak. Bay bay. Bay bay.